Ben Gaziantep Eski İl Başkanı, şimdi Zafer Partisi'nin aday adayıyım. Burada bir Suriyeli ile ilgili bir vakamız var. Ee, Ömer amcanın yanına geldik. Vakayı e, kayıt altına alıyoruz ki toplum ne olduğunu ne olmadığını bilsin. Bizim başımıza neler geldiğini, e, bu insanların başına neler geldiğini, gelecekte de neler olacağının farkına varmaları lazım. Ee, Ömer abi, adın soyadın ne?
Ömer Duymuş.
Ömer Duymuş. Nasıl oldu bu iş Ömer abi? Hele bir anlatsan yani.
Evde tek yatıyordum. Servisçilik yapayım ben. Servis saatine kadar televizyona bakayım, bir vakit geçireyim dedim. O anda mızganmış. Horantalar da dışarı gittiydi, pazara gittilerdi. Gözümü açtım, şöyle bir tıkırtı geldi. Baktım depemde bir dikelik. Ben ne geleceğim burada dedimse Arapça bir şeyler söyledi, anlayamadım. Baktım ayakkabıyla girmiş içeriye. Bizde de ana ayakkabıyla halı depelemek kural. Bizde olmaz yani.
Tabii yani eski Antep evlerinden bir ev.
Bizde. Ha ha. Ben de evde ayakkabıyla geldim buraya dedim.
Temizliğimiz önemli.
O anda bana saldırdı. Hırsızlık amaçla mı geldi? Gasp etmek amacıyla mı girdi? Ne olduğunu anlayamadım. Ancak vurdu. Ben de müdahale ettim. Vuruşa vuruşa cümle kapıya kadar gittik. Baktım elinden kurtulamıyorum. Adam genç adam. Kaçayım kurtulayım dedim ancak. İkinci merdivene ayağımı attım. Kafamın arkasından darbeyi yedim. Bıçakla. Ha. Döndüm tekrar.
Kötü herhalde durumda. Evet. Biraz.
Döndüm tekrar. Vuruştuk. Baktım kurtulamıyorum. Altı yedi yerimden peş peşine. Peş peşine vuruyor böyle. Bıçak, bıçakla.
Yüzüne doğru mu salladı?
Ha, yüzüme, kulaklarıma falan yüzüme.
Kulaklar gitmiş. Biraz yaklaş istersen abi.
Döşümde de var. Ha, ha.
Bak burada döşünde de var.
Yedi yerde.
Kulaklar iyice gitmiş.
Ha.
Bıyığının üzeri gitmiş.
Ha, orada, ha, her taraf, her taraf.
Bak bu yanağında da var. Abi gördüğüm kadarıyla bak burada da bir dön hele abi.
Sada kafaya.
Şöyle şurayı bir dön şu tarafa.
Ha.
Bak burada da felaket bir dikiş galiba bu da yine. Evet.
Sada kafaya vurdu. Kurtulamayacağım ancak kaçtım. Peşimden de geliydi. Bağırdım kime, kurtarın beni diyerek. Bu sefer kendi yukarı dama kaçmış. Kapıdan çıkacağını şey yapmamış ya.
Evet.
Komşuya atlamış. Bizim damdan komşunun damına atlamış.
Evet. Gece kondu bu bölge zaten.
Her gece oldu.
Evet.
Ha. Orada atladığından ayağım kırılmış. Ne etmiş daha tabii ben duyduğumu söyleyeyim.
Ha, kırılınca kaçamadım ha.
Ha, kaçamamış. Ya bir de şimdi utanmadan demiş ki benim ayağımı kendi kırdı demiş. <laughs> Bu halde adam o kadar darbe yedikten sonra ayağını ben kırmışım ya.
Allah Allah.
Ha.
Allah Allah.
Ha.
Bu Suriyeli bunların hepsi bunu yapan arkadaşlar.
Ha, ha.
Komşunuz galiba anladığım kadarıyla.
Ha.
Evet.
Hastaneye gittik. Ben o kadar kan kaybettim. İşte film falan şudur budur. Bir kulak şey dikilmesi lazım. Ne o?
Evet. Dikişlerin yapılması lazım.
Ee,
Evet.
Plastik cerrahi.
plastik cerrahi lazımmış.
Plastik cerrah. Tabii. Estetik olması için.
Kaç tane acilin doktoru ne kadar kaç tane hastane aradıysa plastik cerrahi yok. Sonra bir tanesine ulaşmışlar. O demiş ki ne Amerikan hastanesine
Gidin.
gelirse orada diker.
Ha.
Plastik cerrah.
Ha, e, günah gidiyor.
Devletin e, dikişini yapacak, senin bu durumda e, yüzünü toparlayacak bir plastik cerrahı yok muymuş?
Aha. Ha. Ha, ha, öyle dediler, bilmiyorum artık.
Evet.
Dediler işte özele giderse de orada yapacaklar. Ambulans, ambulans da vermediler bu sefer.
Hmm.
Biz dediler prosedür böyle değil dediler. Kendi arabamızla gidin. Arabamızla gitmeye zaten kan kayboluyor. Yolda normal olmaz. Akşam iftar saati yollar kalabalık. Uşaklar tabii ilgilenmişler böyle. Ha. Neyse oraya telefon ettilerse beş fiyatta demişler ambulans isterik.
Para istiyor.
İşte ameliyat parası şu kadar. Ha. Artık ona da ne aldılar artık bilmiyorum. on beş mi yirmi mi sonra uşaklar dediler.
yirmi otuz da para gitti ayrı.
Ha, ha gitti yani gitti. Biz çocuklar da bana göre moral verirler ki sen sıkıntı etme baba.
Devlet de bakmadı sana.
Biz hallettik diyorlar.
Evet.
Ha böyle durum böyle. Ha.
Çok geçmiş olsun. Çok kötü olmuş.
Sağ ol.
Benim anladığım siz burada darp olmuşsunuz. Bir Suriyeli tarafından darp edilmiş vaziyette.
Ha.
Evine hırsız giriyor. Karşısında bulunca boğuşuyor. Ee, adam ayağı kırılıyor damdan atlarken öyle yakalanıyor. Şimdi tutuklu mu değil mi onu da bilmiyoruz. Öğreneceğiz.
Ha.
Ee, biz Zafer Partisi olarak e, Mehmet Pamuk olarak Genel Başkanımıza Sayın Ümit Özdağ durumu aktardık. Ee, gündeme taşımak için elimizden geleni yapacağız. Buradakilerin bu Ömer amcamı bu duruma getirenlere e, en yüksek cezayı aldırmak için elimizden geleni yapacağız. Avukatını da tahsis edeceğiz. Biz üstümüze düşeni yapacağız ama bu millet olarak sizler de bu üstünüze düşeni yapmazsanız on üç milyon beş yüz Suriye, beş yüz milyon Suriyeli bu e, Türkiye'de kalacak ve ileride daha çok başımıza dert olacak. Her bir vatandaşın cebinden bin yedi yüz dolar para gitmiş vaziyette. yüz kırk dört milyar dolar para harcadık biz bu Suriyelilere. Artı yetmiş iki milyar dolar da dünya genelinde yardım adı altında gözüküyor. Ancak yine Suriyeliler harcanmış. iki yüz on altı milyar doların üzerinde para harcanmış ve cebimizden giden bu paralar. Bunların tekrar yurt dışına gönderilmesi lazım. Ne olursa olsun Zafer Partisi iktidara gelirse bir yıl içerisinde bu insanları yurt dışına göndereceğiz. Bu kesin. Ömer amcanın başına gelen yarın sizlerin başına da gelebilir. Lütfen ve lütfen bu işi dikkate alın. Sırf e, Suriyeli değil, Afganı, yabancısı kim olursa olsun biz ülkemizde e, kendi vatandaşımızın, kendi insanımızın dışında bir insan istemiyoruz. Biz kendimize yetemiyoruz. Başkasını da besleyecek durumumuz yok. E, çok geçmiş olsun tekrar. Biz elimizden geleni yapacağız e, Ömer amca.
Allah Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Siz de çekinmeyin, korkmayın, gündeme getirin.
Allah razı olsun. Sağ olun. Sağ olun.
E, yarın e, ilgili merciler de gelecektir. E, net konuşun. Kaygısız olun. Bunda korkacak, sakınacak, çekinecek hiçbir şey yok.
Yok. Ha, evet, doğru.
Siz bizim e, vatandaşımızsınız, siz bizim abimizsiniz, kardeşimizsiniz.
Ha, ha, ha,
Biz bu memlekette yaşıyoruz. Ben Gaziantep'te doğdum, büyüdüm. E, Gaziantep'te de çocuklarımı yetiştirmek istiyorum. Bundan on beş yıl sonra bu şehirde, Gaziantep'te e, daha çoğunluğa geçecek bunlar. O zaman daha çok büyük derde gireceğiz. Bunların önüne geçebilmemiz için hep beraber e, birbirimize destek vermemiz lazım.
İnşallah.
İnşallah. Ne diyeyim.
Peki tekrar geçmiş olsun.
Sağ olun.